Sevgili gençler, herkese merhabalar. Evet, iki dakikada matematik kanalımıza hoş geldiniz. Bayram özel videosuyla karşınızdayız. Herkese iyi bayramlar diliyorum şimdiden. Yarın bayram, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Evet, bugün sizlere devirli ondalık sayıları anlatacağız gençler. Evet, devirli ondalık sayıları anlatacağız. Evet, Türkçe dersinden hatırladığımız bir denden işareti var değil mi? Denden işareti. Denden işareti ne demek sevgili gençler? Evet, tekrar eden demek değil mi? Denden koyduğumuz zaman bir şeyi tekrar ettiği anlamına geliyor değil mi sevgili gençler? Matematiğin denden işareti de devirli sayılardır. Devredendir. Devreden işaretidir sevgili gençler. Evet, bakıyoruz. sıfır tam onda altı altı devreden diyor. Bakın bu devreden çizgisi şu anlama geliyor sevgili gençler. altı, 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 altı böyle sonsuza kadar devam ediyormuş sevgili gençler. sıfır tam onda iki, iki devreden, devreden işareti denden işaretidir dedik. Türkçedeki denden işaretiyle aynıdır dedik. Evet, iki devam ediyor. sıfır tam onda iki, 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 iki şeklinde devam ediyor sevgili gençler. Bakıyoruz sıfır tam yüzde yetmiş beş. Bu bu sefer hem yedinin hem beşin üstünde denden olduğu için yetmiş beş yetmiş beş şeklinde devam edecek. sıfır tam yüzde yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş şeklinde devam edecek. Sonsuza kadar gidecek sevgili gençler. Evet, buraya bakıyoruz. beş tam diyoruz. Bu da nasıl devam ediyor? altmış üç, altmış üç, altmış üç devam ediyor değil mi sevgili gençler? Bu şekilde sonsuza kadar devam ediyor. Yani Türkçedeki denden işareti neymiş? Devir işaretiymiş matematikte sevgili gençler. Evet, devam edelim. Bakalım devreden bir sayıyı rasyonel sayıya çevirebilir miyiz? Evet, tabii ki. Devreden bir sayıyı rasyonel sayı şeklinde yazabiliriz sevgili gençler. Bunu yazmak için sayının tamamını okuyoruz. Bakın virgüllerden bağımsız sayının tamamını okuyoruz. Sayının tamamı nedir? yüz yetmiş dörttür değil mi? yüz yetmiş dörtten neyi çıkartacağız? Devretmeyen kısmı çıkartacağız. Bakın devretmeyen kısım dört devretmiş. Bunu kapatıyoruz. Ne devretmemiş? on yedi devretmemiş. O zaman on yedi şeklinde yazdık sevgili gençler bunu. Bölü diyoruz. Bakın kesir çizgimizi çektik. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bakın virgülden sonrası kaç tane sayı devrediyor? Sadece dört devrediyor değil mi? dokuz yazıyoruz. Devretmeyen kadar sıfır. Bakın yedi devretmiyor değil mi? O zaman bir tane sıfır ekliyoruz. doksan olmuş oluyor. Sevgili gençler, demek ki yüz yetmiş dörtten on yediyi çıkartacağız değil mi? Evet, yüz yetmiş dörtten on yediyi çıkarttık. on dörtten yedi çıktı. yedi kaldı. Burası altı. yüz elli yedi bölü doksan. yüz elli yedi bölü doksan. Gerekli sadeleştirmeler de yapılabilir. Evet, e, bu şekilde bırakabiliriz sevgili gençler. yüz elli yedi bölü doksan. Demek ki devreden bir sayıyı rasyonel sayıya ne yapabiliyormuşuz? Çevirebiliyormuşuz sevgili gençler. Evet, bakın e, alıştırmalar yapalım hep beraber. E, bunun kısa yolu da vardır. Kısa yolundan da bahsedeceğiz. Sayının tamamı nedir? yedidir değil mi? yedi. Devretmeyen kısım nedir? Bakın bu devreden devretmeyen kısım sıfırdır. yedi eksi sıfır bölü virgülden sonraya bakıyoruz şimdi. Virgülden sonrası için kaç sayı devrediyor? Bir tane sayı devrediyor. O zaman bir tane dokuz koyduk. yedi bölü dokuz diyoruz. Bakın bu, bu şekilde sıfır virgül sıfır virgül örneğin iki olsun. iki devreden. Buna direkt ne yazabiliyoruz? iki bölü dokuz yazabiliyoruz. Örneğin sıfır virgül sekiz sekiz devreden. Buna ne yazıyor, ne yazıyoruz? sekiz bölü dokuz yazabiliyoruz sevgili gençler. Evet, devam edelim bakın.
Evet, sayının tamamı nedir? beş yüz altmış üç eksi, değil mi? Bakın devretmeyin sonra. Devretmeyen nedir? beştir. beşi çıkartıyoruz. Böyle diyoruz. Virgülden sonrası için. Kaç sayı devretmiş? iki tane sayı devretmiş. O zaman dokuz dokuz yazdık. Ne olmuş oldu? doksan dokuz olmuş oldu sevgili gençler. Evet, beş yüz altmış üçten beş çıkartıyoruz. Ne kalıyor? beş yüz elli sekiz mi kalıyor? beş yüz elli sekiz kalıyor değil mi? beş yüz elli sekiz bölü doksan dokuz olmuş oluyor sevgili gençler. Evet, bakın bir hata yapmadık değil mi? Bak kontrol edelim. beş yüz elli sekiz iki üç beş yüz altmış üç oluyor. Evet. Demek ki sevgili gençler, devirli ondalık sayılar, devirli ondalık sayılar rasyonel sayı şeklinde çevrilebiliyormuş sevgili gençler. Peki hocam bu nereden geliyor? Evet e, sevgili gençler, bunun ödevi de size. E, size ödev olarak kalıyor. Bakın nereden geldiği, bunun ispatını bir videoda açıklayacağız sizlere. Ama lütfen ödeviniz olsun. Bu kural, yani şu formül, bu formül nereden geliyor? Lütfen bunu bir araştıralım. Bu bunun ispatını bir araştıralım. Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyuyoruz sevgili gençler. Bu formülün nereden geldiğini, nereden geldiğini bir araştıralım. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Bunun ispatını bir videoda açıklayacağız sizlere. Evet sevgili gençler, yarın bayram. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımızı ta- takip ettiğiniz ve izlediğimiz için herkese iyi çalışmalar diliyoruz sevgili gençler.